İzleyeceğiniz video hassas bir içeriktir ve grafik anlatımlar içerir. 18 yaşından küçüklerin izlememesi önerilir. Radyasyon zehirlenmesinin insan vücuduna en çok acı veren ölüm şekillerinden biri olduğunu biliyorsunuzdur. Ancak tarihin en korkunç radyasyon zehirlenmesini yaşayan genç Japon adamın, tam 80 gün bu eziyeti çektiğini biliyor muydunuz? İzleyeceğiniz video Hisashi Ouchi'nin acı dolu hikayesini konu alacaktır. 35 yaşındaki Hisashi, Japonya'da uranyum üreten bir nükleer santralde çalışmaya başladığında, iş hakkında tecrübesi neredeyse sıfırdı. O ve iş arkadaşları, yok denecek kadar az eğitim almışlardı. Yani aslında çok tehlikeli bir işte, ne yaptıklarını bilmeden çalışıyorlardı. Hisashi, eşine işinin hiçbir tehlike arz etmediğini söylemişti. Santral çalışanları oldukça eski makinalarda, düşük güvenlik önlemleriyle çalıştırılıyorlardı. Nükleer kazadan kısa bir süre önce işe başlayan genç adam, başına geleceklerden habersizdi. Düşük doz radyasyona maruz kalmak, mide bulantısı, baş ağrısı ve ateş gibi yan etkilere sebep olabilir. Ancak yüksek ve aşırı yüksek dozlar, hücrelerin parçalanmasına neden olduğundan, vücuttaki alyuvar ve akyuvarlar ölür. Bu da bağışıklık sistemini çökertir. Bu aşamada ilik veya kan nakli gibi tedaviler etkisiz hale gelir. Maalesef Hisashi Ouchi ve çalışma arkadaşının başına gelen tam olarak buydu. 30 Eylül günü Hisashi, uranyum dolu çelik bir kovayı reaktörün içine döküyordu. Reaktör, içine dökülen radyoaktif madde miktarını kaldıracak boyutta değildi. Bu çok büyük bir reaksiyona sebep oldu. Yüksek bir patlama sesinden sonra mavi bir flaş, aşırı yüksek miktar radyasyon ile tüm alanı kapladı. Hisashi'nin yanında ona yardım etmek için duran bir arkadaşı daha vardı. Elindeki karışımı dökebilmesi için üst bedeni tamamen reaktörün karşısındaydı. Grafikte tam olarak nasıl konumlandıklarını görebilirsiniz. 3 santral çalışanı ciddi derecede radyasyona maruz kaldı. Kurtarma ekipleri gelene kadar Hisashi, öldürücü doz olarak kabul edilenin 2 katı radyasyona maruz kalmıştı. Kayıtlara göre bugüne kadar hiçbir insan bu kadar yüksek bir doz ile karşılaşmamıştı. Ve halen de karşılaşmadı. Olayın hemen sonrasında genç adam, baş dönmesi ve mide bulantısı gibi yan etkilerle karşılaştı. Arıtma odasında bilinci kapanana kadar istifra etti ve helikopter ile radyasyon enstitüsüne götürüldü. Kazadan birkaç gün sonrasına kadar Hisashi gayet iyi görünüyordu. Sadece karnı ve kovayı tuttuğu eli şişmişti. Hatta hemşireler ile şakalaşırken, bu durum kansere falan neden olur mu diye sordu. Hisashi, radyasyonun ölümcül etkilerinden habersizdi. Birkaç gün sonra taburcu olacağını düşünürken genç adamın durumu bir anda kötüleşmeye başladı.
Doktorlar, yaptıkları testlerde kromozomlarının büyük ölçüde zarar gördüğünü, vücudundaki akyuvar sayısının çok az olduğunu saptadılar. Bilim insanları, bu süreçte deneysel birçok tedavi yöntemine başvurdu. İlik nakli ya da kız kardeşinden alınan akyuvarların nakli bunlardan sadece birkaçıydı. İç organlarının çoğu iflas etmeye başladığında Hisashi, makinelere bağlandı. Kazadan 3 hafta sonra bağırsak kontrolünü tamamen kaybetti ve iç kanaması başladı. 12 saat kadar kısa bir sürede 10 kez kan transfüzyonu tedavisi gördü. Cildinde yaralar oluşuyor, patlıyor ve sürekli olarak kanlı bir sıvı akışına neden oluyordu. Eşi, Hisashi'nin gözünden bile gözyaşı gibi kan aktığını ifade ediyor. Cildindeki bu sorunların çözülebilmesi için defalarca deri nakli yapıldı ancak hiçbiri başarılı olamadı. Hemşirelerin ifadelerine göre Hisashi, çok acı çekiyordu. "Lütfen durun, eve gidiyorum, yeter" diye bağırdığı söyleniyor. Acısı ağrı kesiciler ile durdurulamaz hale geldiğinde genç adam doktorlar tarafından kısa bir süreliğine medikal komaya bile sokuldu. Ekranda Hisashi'nin yaşadığı sağlık problemlerinden sadece birkaçını kronolojik olarak görebilirsiniz. 6. gün. Akyuvarlarının %90'ı öldü. Akyuvar nakli yapıldı. Süreç o kadar hızlı ilerliyordu ki vücudu günde 20 litre su kaybediyordu. 8. gün. Kıyafetlerini değiştirdikçe derisinden parçalar kopmaya başladı. 11. gün. Akciğerleri iflas etti. 14. gün. Tüm vücut derisi erimeye başladı. Ağrıları dayanılmaz hale geldi ve günlerce uyuyamamaya başladı. 17. gün. Akyuvar nakillerinin yan etkileri görülmeye başlandı. Vücudun enfeksiyonla savaşma kapasitesi tamamen tükendi. Vücudu radyasyon salgılamaya başladı. 30. gün. Birçok deri nakli yapıldı, hepsi vücut tarafından reddedildi ve başarısız oldu. Yüzü tamamen tanınmaz hale geldi. Cildi kemiklerinden dökülmeye başladı. 47. gün. Devamlı olarak bağırsakları kanamaya başladı. 57. gün. 3 kez kalbinin durması ve 3 kez canlandırılması esnasında tüm kaburgaları kırıldı. Ancak kırık kemiklerini tedavi etmek için hiçbir şey yapılamadı, çünkü vücudunda ilik kalmamıştı. 65. Bağışıklık sistemi tamamıyla çöktü. 83. gün. Bağırsakları tamamen yok oldu. Tüm derisi gittiği için kasları ortadaydı. Organları iflas etti. 27 Kasım 1999 günü Hisashi'nin kalbi son kez durdu. Doktorlar ve bilim insanları, genç adamın ölmek için defalarca yalvarmasına rağmen, onu hayata döndürmeye devam ettiler. Çünkü bu genç adamı kullanarak yüksek doz radyasyonun insan vücudu üzerindeki etkisini test etmek istediler. Bu sebeple Hisashi'nin bu korkunç işkencesi tam 83 gün sürdü. Ölümünden sonra durumun etikliğiyle ilgili çok büyük tartışmalar döndü. Uzmanlar, Hisashi'nin durumundan topladıkları datanın, ileride olabilecek radyasyon kazalarında kullanılabileceğini savundu.
Genç adamın ailesinin hiç umudunu kaybetmemesi de bu acılı süreci etkilemiş olabilir. Çünkü Hisashi'nin ne kadar tehlikeli koşullarda çalıştığından haberleri yoktu. Ölümüne günler kala genç adamın doktorlara ölmek için yalvardığı söyleniyor. Hatta bir deney faresi olmadığını söylemiş. Neyse ki 3 kez canlandırılmasından sonra, bir daha kalbi durduğunda canlandırılmamasına yönelik karar çıkartıldı. 83 günlük cehennemden sonra doktorlar sonunda Hisashi'nin ölmesine izin verdiler. Hisashi'nin son sözlerinin, "lütfen anne" olduğu söyleniyor. Onunla birlikte radyasyona maruz kalan çalışma arkadaşı, Hisashi'den bile daha uzun süre bu işkenceye maruz kaldı. 5 acı dolu ay sonra hayatını kaybetti. İkisinin de bilinci, bu tedaviler esnasında tamamen açıktı. Raporlara göre tüm acı dolu tedavileri ve vücutlarının korkunç çöküşünü hissetmişlerdi. Olayın kriminal boyutu bugün halen tartışılıyor. Bir insan, ölümcül acılar çekmesine ve ölmek için yalvarmasına rağmen bilim için hayatta tutuldu. Hisashi'nin kobay gibi kullanılması ne kadar etik? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? İzlediğiniz için teşekkür ederim. İçerikleri beğeniyorsanız abone olmayı, videoları paylaşmayı ve TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın.